Değerli hemşerilerim, bugün yine bir hayırlı günde çok hayırlı bir iş için bir araya geldik. Kütahya Belediye'mizin vizyon projelerinden birisi olan Yedigöller Rekreasyon Alanı yapım işinin ihale sözleşmesini imzaladık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yüklenici firmamıza da kazasız belasız sağlıkla en kısa sürede bitirecek şekilde başarılar diliyorum. Söz konusu işimizin sözleşme yapım süresi toplam dört yüz gün olmakla beraber yüklenici firmamıza önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin ilanının yüzüncü yılında yirmi dokuz Ekim tarihinde teslim edecek şekilde imalatları hızlı yapması konusunda ricada bulunduk. Onlar da hayır demediler. Kendilerine bu konuda ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıl yirmi dokuz Ekim'de on dört on üç ay sonra orayı açmış olacağız. Ben emeği geçen başta Fen İşleri Müdürümüz, ekibi, İmar ve Şehircilik Müdürlüğümüz ve ilgili Park Bahçeler Müdürlüğümüz ve diğer tüm müdürlerimizi, müdürlüklerimizin çalışanları başta olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim çekiyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, önümüzdeki yıl sonunda tamam.